Bu arada Viego'yu yakaladılar mavi güçlendirmenin orada. Fiora flash'ını kullanıyor. Jarvan'dan da flash takas takip ediyor. Skor kime gidecek? İlk kan ilk maçımızda Fiora'ya gidiyor. Kankalarla roster ekibine gidiyor. Ve Fiora herhalde ilk kanı vermek isteyeceğiniz en son şampiyondur. Bu arada Flash'la beraber büyük. Çok güzel arındır geldi. Jarvan'ı beklemiyorlardı orada. Jarvan'dan Morgana skoru geliyor. Arka tarafta Viego Jinx'i yakalamaya çalışıyor fakat Viego da Jinx'e düşüyor. İki skor birden verdiler burada. Ve toplamda 3 skora ulaşmış oldu Kankalarla roster ekibi. Jarvan çok güzel bekledi orada bir agresifliği.
Gerçekten çok güzel bekledi. Şey bir durumda değil yani. Korkunç dönmeyecek bir durumda değil derken
Bu arada Syndra orta koridorda bahsettiğimiz silme olayını gerçekleştiriyor ve Caitlyn'i siliyor. Devamında da Morgana skorunda Jinx ultisinin yardımıyla beraber almayı başarıyor. Bu arada yakaladılar orada Jarvan'ı. Üst üste kitle kontroller geliyor. Viego ultisini kullandı. Jarvan sıçrasıyla çıkmaya çalışıyor ve Jarvan skorunu almayı başarıyor Morgana orada. Viego reset aldı hızlıca fakat Jinx'ten karşı skor geliyor orada. Viego'yu düşürmeye başarıyor. Ulti kullanıldı. Ulti boşa gidiyor. Fiora bu arada sıçrasıyla agresif Caitlyn üzerinde ve Caitlyn skorunu almaya başarıyor. Diğer tarafta Akali bu arada arka tarafta iki oyuncuyu birden düşürmeyi başarıyor. Fiora da diğer tarafta Morgana'yı düşürmeyi başarıyor. Yani karşılıklı iki tane güçlü şampiyon. Akali diğer tarafta rakip alt koridoru silerken Fiora da burada diğer alt koridor üzerinde skorları almayı başardı. Bu arada orta koridorda kule altı girdi Gragas'a.
3'e 3 bir değişim oldu.
Ultisini karşı saldırıyla beraber çok güzel counterladı Fiora. Skoru vermiş olsa da Fiora burada çok güzel oynadı. Takım savaşı. Bu arada Syndra yine kitle kontrolü sokmayı başarıyor Akali. Ultisini de kullanıyor. Bu arada Akali Ace'ini takip etti orada Syndra üzerine. Flash geliyor Syndra'dan. Bakalım düşecek mi burada? Ve Akali Syndra'dan buraya kadar altında almayı başarıyor.
Çok iyi oynadı ya. Güzel oynadı.
İlk inhibitör orta koridordan Kankalarla roster ekibine gidecek. Akali burada içeriye girdi. Perdeyi kullanmadan dediğimiz gibi Lulu polimorfuyla çok güzel oyaladı orada. Skor alabilecek mi Akali? Hayır, alamayacak. Jinx Akali skorunu alıyor. Fiora bu arada Viego üzerinde ultisini kullanmış. Canı çok az Viego'nun. Çıkabilecek mi oradan? Flash'ını ters tarafa kullandı. Yetmiyor bu. Nehir üzerinde darlamaya devam ediyor Kankalar Roster ekibi. Morgana'nın canı çok az. Jinx roketleriyle beraber havuzda bile rahat bırakmıyor Rafi team'i. Burada bakalım oyunu bitirebilecekler mi? Jinx'in canı çok az. Sıçrasıyla çıktı oradan. Birinci Nexus Kulesi düştü. İkinci Nexus Kulesi de düştü. Nexus'a vuruyor burada Kankalarla Roster ekibi. Ve ilk maçımızın kazananı Kankalarla Roster ekibi oluyor. 1-0 seride öne geçiyorlar. Ya 5 level Alistar ultisi yok. Bu arada Flash ile beraber duvarını kullanıyor ve Braum skoru orada gelecektir diye tahmin ediyorum. Tutuşturla Braum Alistar skorunu aldı. Sejuani ultisi geldi Kai'Sa üzerinde. Kai'Sa'yı da düşürmeyi başarıyorlar. 2'ye 1 takas. Üst koridorda Irelia ultisi kullandı. Karşılıklı ultiler kule altında. Irelia Gwen'i kesmeyi başarıyor ve 3.
Solo skoruyla beraber.
Laxian movie çekmeye gelmiş buraya ya.
<laughs> Burada kule altı gelecek ve buraya yakın hiçbir oyuncusu yok. Bakalım 2'ye 1'i nasıl oynayacak burada Gwen. Bu arada ışınlan geliyor burada.
TP geliyor. Güzel TP.
2'ye 1'de zaman kazanabilecek mi? Sylas devam ediyor. Veigar geldi buraya ve ilk skor Veigar'a gidiyor. Irelia skoru da Gwen'e gidiyor.
Çok güzel ışınlan.
Veigar ise boşa kullanıldı. Kassadin bu arada direkt Veigar'ın üzerine atladı. Kai'Sa'nın hasarıyla beraber Veigar'da son yük patlayacak mı? Sıçrasıyla beraber son yükü de patlatıyor. Kitle kontrol geliyor. Veigar Kai'Sa'ya düşüyor. Alistar'ın kaçacak hiçbir yeri yok. Alistar skoru da Kai'Sa'ya gidiyor. İki skor birden. Üst koridorda da alametle beraber ikinci dış kuleyi almayı başarıyor. Kankalarla roster ekibi her koridordan beslenmeye devam ediyorlar.
Kankalarla Roster bu işi senkronize bir şekilde yapıyor. Her seferinde bu şekilde üstünlüklerini daha da arttırmayı başarıyorlar.
Evet.
Geçen maç özelinde de böyle oldu bu.
Ya bir Kai'Sa geri durumdaydı Kankalar Roster ekibinde. O da aldığı skorlarla burada bu arada duvara yakalandı Braum. İki ulti birden geliyor Braum'un üzerinde. Braum'u düşürmeyi başlamadılar. Kankalarla Roster ekibinden ilk skor geliyor burada. Renekton düşürmeyi başardı. İkinci skor Irelia'dan Alistar üzerinde. Kai'Sa vurmaya devam ediyor. Sejuani skorunu almayı başardı. Gwen de ortada yapacak hiçbir şey yok. Sylas'a düşüyor. Sona kalan oyuncu Veigar, onu da kovalamaya devam ediyorlar. Sersemletme geldi üzerinde ve son skoru da bu fight'te Kai'Sa almış oluyor. 2'de 2'siyle beraber. 5'e 0'lık bir takas. Katliam geliyor kankalarla roster ekibinden. Orta koridor ikinci kulesi. Ejder derken çok öne geçmeyi başarıyor kankalarla roster ekibi bu fight'ın ardından.
Kankalarla Roster daha etkili oynayarak
Bu arada inhibitör kulesinin altında Gwen'i de kesmeyi başarıyor kankalarla roster ekibi. Orta koridor inhibitör kulesi, üst koridor inhibitör kulesi derken inhibitörler de yavaş yavaş geliyor. Veigar bu arada doğmayı başardı ama burayı tutmayı başaracak mı hiç zannetmiyorum. 5 oyuncusuyla kuşatmaya devam ediyor burada. Alistar'ın üzerine oynamadılar. Alistar da düşürmeyi başarıyor Sylas. Durdurulamıyor. İlk Nexus Kulesi düştü. İkinci Nexus Kulesi düştü. Rafit'in burada tutmaya çalışıyor. Fakat yapacak hiçbir şeyleri yok. Sıçrayla bir oyun denemesi fakat orada Kai'Sa skorunu almayı başarıyor Renekton'un. Veigar arka tarafta kasetine düşmüş ve Nexus'u da almayı başaran kafalarla roster ekibi burada ikinci maçında kazanıyor ve seride 2-0 öne geçmeyi başarıyorlar. Kafayı attı alamet fakat kule gelmiyor. Bu arada Malphite çok hasar aldı. Sıçrasını kullanmak zorunda kaldı orada ve tek haneli canlarla çıkıyor oradan Malphite. Ultisini kullandı fakat yetersiz çok az can olduğu için.
güzel ulti ama
Sejuani de ultisinin içine alıyor Mordekaiser. Kaçacak hiçbir yeri yok. O skorda Flexien'e gidiyor ve Flexian 3. skorla beraber seriye bağlıyor ve ilk kule de burada kankalarla roster ekibine geliyor. Corki bu arada paketiyle beraber Wukong'un üzerine oynadı. Wukong ters tarafa kaçmaya çalışıyor. Ultisini kaçırdı Corki. Fakat düz vuruşuyla skoru almaya başarıyor. Mordekaiser çok agresif üzerine sıçrasını kullandı Corki'nin. Corki'yi burada kesmeyi başaracak. Takası çok güzel alıyor orada Flexian. Birebir bir durum.
Mordekaiser güçlenmeye devam ediyor. Bu arada burada çok agresif bir oyun ve Kalista ultisiyle Renata'yı çıkarmayı başarıyor orada. Skor gelmedi burada Rafi takımının lehine.
Ya Rafi takımı skorlar buluyor ama bunları bir objektife çeviremiyorlar. Sadece skor alıyorlar. Burada TP geliyor.
Geliyor ve Wukong'dan inanılmaz hasar Corki üzerinde. Ya bu ejderi de bırakmak istemiyor kankalar Roster ekibi ve Kalista Milio skorunu aldı. Mordekaiser burada Sejuani ultisinin içine alıyor. Onu da kesecekler orada, Sejuani kaçabilecek hiçbir yeri yok. O skorda Flexian'e gidiyor. Flexian durdurulamıyor. Flexian'le beraber kankalarla roster ekibi de durdurulamıyor. İkinci ejderini de alıyorlar burada ve dakika 15'te inanılmaz bir üstünlük yakalıyor kankalarla roster ekibi. İsabet yok. Bu arada Wukong Malphite'ın üzerinde çok agresif. Arka tarafa sarkmaya çalışıyor. İkinci ultisiyle de Malphite'ı zıplatıyor.
Corki'de paket var bu arada.
Bu arada Victor çok iyi pozisyon ultisi kullandı.
Oo.
Corki paketi geliyor fakat Renata ultisine çok kötü yakalandı. Kalista mızrakları Sejuani üzerine biriktirmeye devam ediyor. Malphite ultisiyle Renata'yı yakalasa da Kalista diğer tarafta biriktirdiği mızraklarla Sejuani'yi kesmeyi başarıyor. Düzeltiyorum, Mordekaiser ultisi içinde milyonu yapacak hiçbir şey yok. Kalista sıçrasıyla eşi kovalayıp eşi de yakalamayı başarıyor. O skorda Victor'a gidiyor. Ve Kankalarla Roster ekibi 3. maçta da dominant performansını devam ettirerek 3. maçında kazananı olmaya çok yakınlar burada. İkinci Nexus Kulesi'ni de almayı başarıyorlar. Havuzda Malphite'ı da yakalıyorlar. Ve BAU Esports Tournaments turnuva serimizin ikinci turnuvası olan League of Legends turnuvamızın şampiyonu 3-0'lık skorla Kankalarla Roster ekibi oluyor. Güzel bir performans Kankalarla Roster ekibinden. Tekrardan bütün turnuvaya katılımcı olan öğrencilerimize, Bahçeşehir Üniversitesi öğrencilerine, takım arkadaşlarımıza teşekkür edelim. Bu turnuvada bize eşlik ettikleri için. Kankalarla Roster ekibinin de şampiyonluğunu bir kez daha kutlayalım. BAU Esports Tournament turnuva serimiz dönem boyunca Valorant, LoL ve FIFA oyunlarıyla devam edecek. Bu turnuvalarımıza da bütün Bahçeşehir Üniversitesi öğrencilerini tekrardan bekliyoruz diyelim efendim. Detayları ve ayrıntılar için de sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın diyelim. Sana sunumda bana eşlik ettiğin için ve analizlerin için çok teşekkür ederim Atakan.
Ben teşekkür ederim.
Bütün katılımcılara ve izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Bir sonraki içeriğimizde, bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere efendim. E-sporla kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.